Evet abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsın abi, iyisin?
İyiyim Allah'a şükür. İlk video nasıldı?
Vallahi fena değil, tepkiler güzel. Jenerik biraz uzunmuş.
Ya mecbur devam edeceğiz yani. <laughs> İyi, edelim bakalım.
Sonunda daha güzel bağlayacağız inşallah bu sefer.
İnşallah. Ne konuşalım bugün?
Abi şimdi Oscar'a aday olan film bayağı bir gündem oldu.
Ha, çok da tartışıldı.
Oscar mevzusunu konuşalım bugün.
Oscar, hadi ya bir jenerik girin de başlayalım o zaman.
Evet. Abi 2020 Oscar aday adayımız 7. Koğuştaki Mucize.
Evet.
Ne diyorsun?
7. Koğuştaki Mucize iyi bir uyarlamaydı, onu söyleyeyim. Orijinalini de izledim. Orijinali de çok etkileyiciydi, Kore yapımı olan. Şimdi sinemacıları ikiye böldü bu mesele. Uyarlama bir film Oscar'a aday olabilir mi? Ya da Oscar'a gönderilir mi? Bize ait olmayan bir film gibi. Bence o çok tartışılması gereken bir mevzu değildi. Burada tartışmamız gereken şey şu. 7. Koğuştaki Mucize'nin ana fikri bize ait değil. Yani benzetme yapabilirsiniz, uyarlama yapabilirsiniz ama bir filmde, bir sinemada, bir senaryoda en önemli şey ana fikirdir zaten. Ana fikriniz ne kadar özgün olursa yaptığınız iş de o kadar özgün olur. Ben o açıdan değerlendiriyorum biraz. Yurt dışında çok ilgi görmesinden bahsettiler 7. Koğuştaki Mucize'nin. Bunun da Oscar aday adaylığı sürecinde elini güçlendirecek bir şey olarak öne sürüyorlar. Geçen sene Kore yapımı film neydi adı? Oscar'ı da götürdü. Parazit. Parazit'in etkisi belki olur diye düşünmüş olabilirler. Çünkü Parazit de biliyorsun o kadar çok konuşuldu Oscar'dan önce, o kadar çok metiyeler düzüldü hakkında. Birçok ödül aldı yurt dışında ve doğal olarak Oscar'da da en iyi film ödülünü, belki de Oscar tarihinde ilk defa bir yabancı film en iyi film ödülünü aldı. Oscar'ın algoritması enteresan bir algoritma.
Evet, Oscar'ın mesela bir filmin Oscar'ı kazanması için gerek şart nedir?
Spesifik olarak söyleyemiyorsunuz bunu ama dönem dönem söyleyebiliyorsunuz. Amerika, Hollywood biliyorsunuz sinema işinde merkez olduğu için, dünya sinemasının kalbi olduğu için, seri üretimin olduğu için, bunun Amerikan bütçesinin yaklaşık %5'ini oluşturduğu için bir merkez kabul ediliyor. Ve Oscar törenleri de bu yüzden önemliymiş gibi oluyor. Çünkü sinemanın kalbinde yapılan bir yarışmada siz de ben sinema yapıyorum diyorsanız kendinizi meşru kılmak adına o yarışmanın içine giriyorsunuz. Fakat seçici jürinin olduğu her işte ben iyi filmlerin değil, jüriyi ikna eden filmlerin yarıştığını düşünüyorum. Hele ki Oscar gibi işi tamamen siyasete döken bir yarışma söz konusu olduğunda da bir dönem milliyetçilik iyi iş yapıyordu. Son dönemde biliyorsunuz LGBT mevzusu iyi iş yapıyor. Hatta birkaç sene içerisinde yanlış hatırlamıyorsam Oscar'a 4 tane kriter gelecek. Bu 4 kriterden en az ikisini işlemeyen filmin hiçbir şansı olmayacak. Bunlardan bir tanesi ırklarla alakalı, ayrımcılıkla alakalı. Bir tanesi kadın temalı, tabii günümüzde propagandası yapılan kadın meselesi. Bir tanesi de LGBTİ. Bunu şart olarak koyuyor Oscar bundan sonra. Geçen sene değil, ondan önceki sene Greenbook değil mi Oscar almıştı. Mesela Amerika'da ırkçılık meselesi yıllardır kanayan bir yara ve dünya tarihinde 1980'lere kadar çok acı şeyler yaşanıyordu. Bununla alakalı hala yaşanıyor. Daha geçtiğimiz günlerde mesela Trump'ın belki seçimde kaybetmesini de etkileyecek bir şekilde polislerin zencileri öldürmesi meselesi Amerika'yı ayağa kaldırmıştı biliyorsun. Amerika sinemayla çözmeye çalıştı bunu bir dönem. Hatta Cehennem Silahı filmi başat filmlerden birisi olarak anılıyor. İşte zenci polise beyazları tutuklattılar. İşte beyazlarla zencilerin evli olduğunu gösterdiler. Böyle böyle yumuşatmaya çalıştılar. Ama benim dikkatimi çeken şey her zaman bu ırkçılıkla alakalı yapılan filmlerde başrollerin beyaz olması dikkatimi çekmişti mesela. Bununla beraber biz Ayla filmini 1960'larda, 70'lerde, belki 80'lerde Oscar'ın değerlendirmeye aldığı o milliyetçi filmler statüsünde yapıp Ayla'yı aday yapmıştık mesela. Yani buradan Kore'ye gönderdiğimiz askerlerin hikayesi, orada Amerika'nın savaşında savaşan askerlerimizin hikayesiydi. O yüzden Oscar'ın çok böyle bağımsız, çok böyle özgün, özgür bir yarışma olduğunu söyleyemem. Avatar'la karısı aynı, James Cameron'la karısı aynı sene Oscar'a aday olmuşlardı. Karısı Irak'ta bomba imha uzmanları, bomba imha ekibinin hikayesini anlatıyordu. Filmin adı aklıma gelmedi bak şimdi. Avatar'la aynı sene girmişti o. Mesela en iyi film ödülünü o sene Avatar değil, Bigelow almıştı.
Irak'ta Amerikan askerlerin hikayesini anlattığı için. Avatar'da da şöyle bir şey vardı. Amerika'nın Irak işgalini eleştiriyordu. Bir metafor olarak eleştiriyordu. Bunu uzayda yapıyordu. Yani uzaya gidiyor Amerikalılar, orada değerli bir maden var fakat madenin olduğu yerde yerliler yaşıyor. Gerekirse öldürürüm ama o madeni alırım. Aynı şekilde biliyorsun Amerikan politikası, propagandası da bu yönde. Orta Doğu'da kaynaklar var, bu kaynaklara benim ihtiyacım var ve bu kaynakları alırım. Şimdi Greenbook mevzusu yarım kalmasın, onu söylemiş olayım. Green Book'ta da ırkçılıkla alakalı bir hikayeydi. Yani zencilere yaptıkları şey, beyazların girdiği tuvaletlere almazlardı, uçaklara almazlardı. Tamamen sınıfsal bir ayrım vardı. Bununla alakalı yapılan bir filme bir sahne koydular Green Book'ta. Zenci bir müzisyen konserlere çağrılıyor. Ama konserlere çağrılmasına rağmen restoranın restoran bölümünde yemek yiyemiyor. Beyazların kaldığı otelde kalamıyor. Çok ünlü bir müzisyen olmasına rağmen. Bu ayrımcılığı gösteriyor fakat bir sahnede de eşcinsel olduğunu gösteriyor. Ve filmin bütününe baktığınızda zannediyorsunuz ki bu adam zenci olduğu için görmüyor bu ayrımı. Sanki eşcinsel olduğu için görüyor. O kadar gereksiz sahneler ve o kadar gereksiz zorlamalarla yapıyor ki Oscar bunu. Hele ki önümüzdeki yıllardan bunu da şart olarak koyarsa, yani siz artık Oscar'a aday adayı olmak için o kriterlerden bir tanesini ya kadınla ya ırkla ya da LGBT ile alakalı şeyler eklerseniz şansınızı artıracaksınız. İster istemez sinemacıları o ödülü almak için ya da kendilerini o kategoride meşru göstermek için bu hikayelere yöneldiğini acı bir şekilde göreceğiz. 7. Koğuştaki mucize meselesi Oscar'da şansı var mı dersen şansının olduğunu çok söyleyemem.
Neden?
Çünkü daha önce çok iyi filmler gitti Türkiye'den. Herhalde sadece Nuri Bilge Ceylan'ın Üç Maymun filmiydi değil mi? 9 filmlik aday adayı seçkisine kalabildi şimdiye kadar. Yani Susuz Yaz Metin Erksan'la başlayan serüvenimizde şimdiye kadar hiç aday olmadı Türk filmleri.
26 filmden. Abi peki 1960'lardan başlayan o Metin Erksan'ın Susuz Yaz filminden sonra yaklaşık 26 film ve sadece Nuri Bilge Ceylan'ın 3 Maymunu aday listesine girebiliyor. Burada biz niye bu kadar başarısızız?
Biz başarısız değiliz. Yani bu Oscar'ın ya da Oscar'da aday olup olmaman, yaptığın filmin iyi olup olmamasıyla alakalı bir durum değil.
Yani kıstas Oscar değil.
Kıstas Oscar değil. Çünkü Oscar kendi şartlarını belirliyor. Mesela bak biz ikimiz bir yarışma yapmaya kalksak, İnsanlar başvuru yapsalar, biz hangi kritere göre seçeceğiz? Ben izlediğimde beğendiğim filmler var benim ve izlediğim filmlerde aradığım bir matematik var. Şartları biz belirleyeceğiz, konuyu biz belirleyeceğiz. O yüzden yapılan filmlerin iyi ya da kötü olması değil, bizi ikna edip edememesiyle alakalı bir yarış bu. Hele ki Oscar dediğim gibi siyasi bir şey. Onu Türk filmlerinin başarısızlığı olarak görmüyorum. Ama şunu konuşmamız lazım. Mesela Türkiye'de Oscar aday adayı filmleri nasıl belirliyoruz? Sinemaya giren her film Kültür Bakanlığı'nın onayı olmaksızın, Kültür Bakanlığı'ndan bandrol almaksızın sinemaya giremez. Hal böyle olunca vizyona girmiş her film otomatik olarak Kültür Bakanlığı'nın Oscar'a aday yapacağı filmler kategorisine girmesi lazım. Ama bizde işler öyle işlemiyor. Bizde başvuru yapmanız gerekiyor. Evet, ben bir film yaptım, evet vizyona girdim ama Oscar aday adayı olarak da başvuru yapıyorum, ben de adayım demek zorunda kalıyorsunuz. Bu başvuruyu yapmayan filmler değerlendirmeye girmiyor. Kültür Bakanlığı'nın bu alanda çok yetkin olduğunu söyleyemem. Bir kere şunun ölçümünü yapamıyoruz bak. Her sene Kültür Bakanlığı birçok filme ödenek veriyor. Bu filmleri ne kadar izliyor insanlar sinemada? Yani sadece yurt dışında birkaç festivalde bizi temsil etsin diye çok ciddi bütçeler harcıyoruz. 7. Koğuştaki Mucize, Kelebeğin Rüyası, işte Nuri Bilge Ceylan sonradan sinemada da izlenmeye başlayan bir yönetmen olarak onu da sayabilirim. Bunların haricinde Oscar'a gönderdiğimiz filmlerin belki de %90'ı gişede 30 bini geçmemiş filmler. Yani siz kendi ülke insanlarınıza izletemediğiniz, kendi ülke insanlarınızı ikna edemediğiniz, kendi ülke insanlarınıza konuşturamadığınız, beğendiremediğiniz, sadece seçici kurulların beğenisine sunduğunuz filmlerle ülkenizi temsil etmeye çalışıyorsunuz. Mesela şöyle bir eleştiri gördüm ben, nerede gördüğümü hatırlamıyorum. Vakti zamanda Kültür Bakanlığı'nın 300 bin lira ödediği Türk asıllı Fransız vatandaşı bir kadının çektiği film vardı, Mustang diye. Türkiye'nin Oscar adayı olarak değil, Fransa'nın Oscar adayı olarak yarıştı bu film. Ve film ne bizim kültürümüze, ne bizim ahlaki düsturumuza, ne bizim doğrularımızı anlatan bir film değildi. İşte Türk sineması gelişirse, Türk sinemasının gelişimiyle beraber yurt dışındaki başarılar söz konusu olabilir. Ama burada yine altını çizeyim.
Batı'nın değerler sisteminden ödül almak istiyorsak onlar gibi düşünmek zorundayız. Mesela Cannes Film Festivali'nden ödül almak kolaydır. Oscar'dan da ödül almak kolaydır. Siz Türkiye'de mütedeyyin bir ailede bir LGBTİ konu ederseniz Oscar'da şansınız yükselir. Cannes'da ödül almak istiyorsanız çok cesur bir film çekerseniz Cannes'da açılış filmi olarak gösterilebilir. Buradaki cesurdan kastım yani ahlaki sınırlarınızı tamamen aşmanız, iğrençlik seviyesine taşımanızdan bahsediyorum.
Ama Nuri Bilge Ceylan Kış Uykusu'yla 2014'te Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye'yi kazandı.
Şimdi bu tesadüf değildi. Yıllardır gittiğiniz, ilişkiler kurduğunuz bir Cannes'dan bahsediyoruz. Ve Cannes'ın istediği matematiğe uygun bir film matematiğinden bahsediyoruz Nuri Bilge Ceylan'ın filmleri için. Nuri Bilge Ceylan'ın filmleri süresinden çok avantajlı. Yani aynı hikayeyi 90 dakikada anlatabileceğini çok düşünmüyorum ki Nuri Bilge çok iyi de bir görüntü yönetmeni. Şimdi siz yurt dışında festivallere katıldığınızda sadece hikayenizle değil, yani görüntü, ses bunlar da seçim kriterlerinden bir tanesi. O yüzden o kurduğunuz ilişkiler, o bağlantılar, o ajanslarla olan ilişkileriniz, o jüriyle olan ilişkileriniz, tanışıklığınız çok şeyi değiştirebilir. Yani buradan yine altını çizerek söylemiş olayım. Festivalde en iyi filmler ödül almaz, jüriyi ikna eden filmler ödül alır. Festivalde ödül aldı ya da ödül almadı diye bir film kötü ya da iyi olmaz. Bunu bilmek lazım. He? Çekersin de hocam, benim işim bitmiyor. Daha da olsa gelmem.